Merhabalar kıymetli takipçilerim, izleyicilerim. Enfes Yemekler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için Karadeniz bölgesinin meşhur kara, e, karalahana yaprağından sarma saracağım arkadaşlar. Biliyorsunuz e, o bölgede çok meşhurdur ve çok sevilen bir e, sebze. Yani ben de çok seviyorum. Zaten ben de bir Karadenizli olarak yani en sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Şimdi öncelikle e, yapraklarımızı şu orta kısımlarındaki saplarını ayırmamız gerekiyor. Onun için şöyle bir tane tahtamı alıyorum. Böyle bir bıçak yardımıyla şöyle ortalarından kesip bunları ayıracağız. Şöyle şu şekilde. Şöyle tekrardan hepsini aynı şekilde şu sap kısımlarından ayırıyoruz. Bu saplarını da atmayacağım hepsini. E, tenceremin altına koyacağım. Şöyle yapıp şöyle şöyle sonra bunları haşlayacağız. Ben ocağıma suyumu aldım. Kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra bunları e, haşlayacağım arkadaşlar. Ben şimdi bunları hızlıca yapayım. Diğer kısımları da birlikte yapalım. Gördüğünüz gibi suyumu kaynattım. Şöyle. Şimdi e, lahanalarımızı böyle kaynayan suyumuzun içine koyuyoruz. Şöyle bir kaşık yardımıyla şöyle üstüne bastıralım. Çok bekletmeyeceğiz arkadaşlar. Böyle renkleri döndükten sonra böyle bir iki dakika kadar daha bekletip alacağız. Yani çok bekletirsek bu sefer çok pişer ve saramayız. Yani bir de bunu daha sonra pişireceğimiz için çok pişince de içindeki pirinçler pişerken yapraklar yırtılıp dağılabilir. Bu şekilde iki dakika kadar bekleteceğim. Sonra bunları şöyle kaşık yardımıyla ters çevirip orasını da azıcık daha bekletip alacağım arkadaşlar. Yapraklarım pişti arkadaşlar. Şimdi şöyle alıp biraz süzdüreceğim. Şöyle damlalarını iyice akıtsın. Evet. Şimdi geri kalan yapraklarımı da ekleyip bunları da aynı şekilde pişireceğim. Arkadaşlar şimdi böyle kuşbaşı etlerim var. Ama bunlar biraz büyük büyük. E, karalahana sarması böyle parça etlerle çok güzel oluyor. O yüzden ben bunları böyle minik minik doğrayacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size.
Yani tabii bunu e, kasabınızdan alırken böyle çok küçük parçalara bölüp de yaptırabilirsiniz. Benim e, dolabımda etim olduğu için o yüzden yani kendim küçük küçük kesmek zorunda kaldım. Siz yapacağınız zaman kendiniz kasapta yaptırabilirsiniz. Arkadaşlar iç harcımızı hazırlamaya geçebiliriz. Ben sizi sıkmamak için böyle maydanozumuzu, soğanımı e, doğradım. Soğanımız yani iki tane orta boy soğan. Maydanoz da büyük bir yarım demet. Yani büyük bir demetin yarımı olacak. Hani e, bu karalahana sarmasının özelliği zaten soğanın, maydanozunun e, biraz fazla olması daha lezzet katıyor. Şimdi ilk olarak pirincimizi ilave edelim. Pirincimizde de üç su bardağı pirinç ekledim. Güzelce yıkadım arkadaşlar. üç su bardağı pirincimi ilave ettim. Şöyle güzelce döktüm. Bulgur ekleyeceğim arkadaşlar. Siz sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Böyle bir çay bardağı da pirincimi ilave, bulgurumu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırayım bunları. Şöyle ince ince doğramış oldum. Etlerimi de ilave ediyorum. Maydanozumu ilave ediyorum arkadaşlar. Benim yapraklarım iki kilo kadar. Mesela bu iç harcınız fazla gelirse dolaba koyup dondurucuya sonra tekrardan kullanabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Soğanımızı da ilave ediyoruz şimdi. Soğanımızı da ince ince doğradım. Şöyle. Bunları ben bir karıştırayım arkadaşlar şöyle elimle. Şimdi sırasıyla şöyle bir yemek kaşığı salçam var. Domates salçam, bir yemek kaşığı biber salçası var. Onu ilave ediyorum. Ardından bir çay bardağı sıvı yağım var. Onu ilave ediyorum. Baharat olarak da iki çay kaşığı toz biber, iki çay kaşığı da karabiber arkadaşlar. Karabiberi fazla olması daha lezzet katıyor. Yani siz bu esnada acı biber seviyorsanız acı biber de ekleyebilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı dolusu da tuzumu ilave ediyorum arkadaşlarım. Şimdi tekrardan bunları çok güzel karıştırmam gerekiyor. Böyle bütün malzemelerin birbirine geçmesi için.
Arkadaşlar biliyorsunuz YouTube'a yeni başladım ve desteklerinize çok ihtiyacım var. Yani daha fazla kişiye ulaşmam için sizin yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok değerli arkadaşlar. Yani yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Şöyle karıştırdık. Şöyle şu şekilde yaptım. Şimdi bunları sarmaya geçebilirim. Şimdi böyle iç harcımızdan birazcık alıp, yani herkes biliyor tabii ki de sarma sarmayı ama tekrardan bir göstermek istedim. Şöyle alıyoruz. Şöyle eşit miktarda sarıp şöyle bu taraftan kıvırıyoruz. Bu taraftan da kıvırıyoruz. Şöyle yukarı doğru sarıyoruz. Arkadaşlar bu tabii ki de e, asma yaprağı gibi çok fazla ince olmuyor. Ama tabii elimizden geldiğince ince sararsak daha güzel gözükür. Şöyle şöyle yapacağız. Tekrardan göstereyim. Yani içini çok koyarsak sarmamız daha kalın ve büyük olur. O yüzden elimizden geldiğince biraz daha küçük koymaya çalışalım. Yani tabii bu isteğe bağlı. Kalın büyük olsun istiyorsanız fazla koyabilirsiniz. Şöyle üstüne attım. Bu taraftan da şöyle atıyorum. Şöyle kenardan da kıvırıp şöyle şu şekilde saracağız arkadaşlar. Ben şimdi bunların hepsini bu şekilde sarmaya devam edeyim. En son tenceremize dizerken size de göstereyim. Gördüğünüz gibi ben sarmamı sardım. Şöyle. Şimdi bunları tenceremize dizeceğiz. Şöyle tenceremi alayım. Genişçe büyük bir tenceremi. Böyle e, yapraklarımızın ortasını keserken şu saplarımızı ayırmıştık. Bunları böyle içine koyacağız arkadaşlar. Hani altı tutarsa ilk önce bunların yanması için. Yani olmaz da yine de tedbir amaçlı koyalım. Evet, şu şekilde koydum. Şimdi içine şöyle bir tane kaburga et koyacağım arkadaşlar. Bunu da içine koyuyorum. Hem lezzet verecek hem de gerçekten güzel bir tat bırakıyor. Şöyle kenarlarında böyle yırtılan yapraklarımızı koyuyoruz. Şöyle açalım. Yani şu şekilde. Şimdi yaptı, yani sardığımız sarmaları böyle dizebiliriz. Bir yandan da suyumu ısıtıyorum arkadaşlar. Sıcak suyu dökeceğiz üstüne.
Şöyle. Ben sarmalarımı tencereme dizdim. Görüyorsunuz bu şekilde. Ee, salça sosumu da size göstereyim. Onu da hazırladım. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu salçaya e, su ilave ettim. Su miktarı önemli değil. Zaten üzerine su ilave edeceğimiz için yani sadece salçamızı açmak için döktüm. İçine bir çay kaşığı da e, tuz ilave ettim. Ve iki yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ettim. Şimdi bunları böyle güzelce üzerine döküyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar yapraklara tuz dökmediğim için böyle üzerlerine biraz tuz serpiyorum. Yaprakların da tuzu çekmesi için. Şu şekilde. Şimdi üzerine sıcak su ilave edeceğiz. Şöyle üzerlerine gelecek kadar. Ben şimdi size göstereceğim. Evet. Birazcık daha dökelim. Tam böyle sarmaların üzerine çıkmak üzere. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra üzerine bir tane de tabak kapatacağız ki böyle açılmamaları için. Şöyle tabağımızı da kapatıyoruz. Kapağımızı da örtüyoruz. Ve pişirmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Piştikten sonra tekrar size göstereyim. Sarmam pişti. Şöyle kapağını açayım. Yaklaşık e, kaynadıktan sonra kısığa aldım. Ve o şekilde bir saat kadar pişti. Şimdi şöyle tabağımızı da alalım hemen. Şöyle görüyorsunuz daha dumanı üstünde. Çok çok güzel oldu. Şöyle size yakından da göstereyim. Aşırı lezzetli. Şöyle içini de göstereyim hemen. Yani gayet güzel pişti. Arkadaşlar inşallah videomu beğenmişsinizdir. Severek izlemişsinizdir. Ee, bana destek olmak isterseniz de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.